Szymański özelinde bu çok fazla bir noktaya gitti. Yani öyle bir iki maçlık bir şey değil.
Evet.
Bayağı bir suskunluk. beş maç değil mi? beş maçtır skor katkısı üretemiyor. Gol e, asisti yapamıyor. Burada Szymański'nin asıl takıldığı nokta bence e, tek başına bakmamak lazım. Tadiç'le düşüşte.
Evet.
Dzeko bazen var bazen yok konumunda. Burada hücum hattında genel bir sıkıntı yaşanıyor. Yani sağ tarafta bir Cengiz geliyor, bir İrfan geliyor, toparlayabiliyorsunuz. Burada belki de biraz önce Okan Hoca için konuştuğumuzu e, İsmail Hoca'da konuşamıyoruz. Çünkü orada belki İrfan'ı, çünkü Cengiz'e göre daha o profil, Fred'in yerine biraz daha ısrar edebilirdin. En azından lig maçlarında belki o bölgede biraz daha İrfan'ı kullanabilirdin. İrfan'ın kariyerinde o bölgelerde oynamışlığı da var.
Derbide olmayınca acaba olmayacak mı dedi.
Ama en kötü, en zor, bak ya en zor maçta kullanmışsın. O zaman ya sen fikrin, yani fikrinin arkasında değilsin, bir deneme yaptın, yanıldın. E, B planın ne? E, o zaman B planının olmadığına geliyorsun. Çünkü Krunić'le İsmail o işi dolduramıyor. İkisi de savunma özellikle. İsmail zaten can siperhane koşan, böyle her takımın ihtiyacı olan tipte bir oyuncu ama diğer tarafta Krunić son maçta yaptığı hatayı ben kabullenemiyorum. Öyle yalancı koşu atıp golü arkadan izlemesini o bölgede oynayan bir oyuncu için. E, Fred'in boşluğunu dolduracak adam da Szymański değil. Ya Szymański'yi biraz geri çekeceksin. Diyeceksin ki tamam ben senden skor beklemiyorum. Fred gelene kadar fizik gücünü kullan ki ikili mücadelede çok iyi. Biraz daha geri opsiyonlarını arttır. Böyle kullanabilirsin belki. Ama Szymański'den her ikisini de yapmasını beklersen e zaten onu yapmasını beklediğin oyuncu Fred. O kadar bonservisi falan o yüzden veriyorsun. Farklı bir kariyerle geliyor. E Szymański daha bu yolun başında biraz daha.
Ama netice itibariyle bugün haberler var. Leverkusen takip ediyor, Avrupa'nın devleri takip ediyor diye.
Eder. Kesinlikle.
E şimdi bir oyuncuyla bu kadar etkilenen bir oyuncu nasıl olacak Avrupa'da?
Bir oyuncuyla mı yoksa kimse olmadığı için mi? Şimdi Krunić'le İsmail'den o desteği alabiliyor musun? Alamıyorsun. Gelip tıkandığı nokta o. Ya o bölgede bir boşluk var.
Ama işte Krunić'i sorguladığımızda da senin özelinde söylemiyorum ama herkes şunları söyledi.
Fred çok büyük etki. Hı?
Sen de takip etmişsindir. E, Krunić aslında kariyeri boyunca daha fazla sekiz numara oynadı. Çok rahat hücum yapabilecek, çok rahat Fred'in boşluğunu doldurabilecek bir oyuncu dendi.
Krunić yani e, Krunić koşan, pres yapan, pas bağlantısı sağlayan bir adam.
O görüntüyü verdi mi sana göre?
İtalya'da da böyleydi. Milan'a çıkışı öncesi de böyleydi. sekiz numarada oynatacaksanız o zaman daha net bir şekilde bunu deklare edip koyacaksınız ve İsmail'e daha fazla bölge açacaksınız. Daha yeni bir transfer Krunić öyle çok çok kolay alışmadı belli ki. Biraz daha zaman gerekiyor ama e, o zaman bazı sorumluluk alanlarını böyle netleyeceksin. Yani bütün saha senin aslanım koş. Yani öyle bir şey yok. Bir çerçeveyi çizeceksin. Ona göre de Krunić o zaman Katkısını yapacak. Ha, Szymański'deki duruş ayrı bak. on iki gol on dört asist. Sezonu şöyle bitirse bakarsın kağıda ya Szymański de ne oynamış dersin.
Evet.
Ama şimdi o müthiş çıkış, müthiş başlangıç sonrası bir düşüş olacaktı. Bütün takımlar için bunu sayıyoruz. Szymański'de de bu buraya kadar tamam ama bundan sonra o parıltı görülmezse Fenerbahçe'nin şampiyonluk yolunda kaybedeceği zamanı yok. Belki taktik olarak bir şey değiştireceksin. Belki onun bölgesine İrfan'ı koyacaksın, Cengiz'i kaydıracaksın, bir şey yapacaksın.
Peki Cengiz İrfan dönüşümü sana göre bu takımın oyununda bir değişiklik yarattı mı? Yani o oyuncuları e, burası da etkili olabilir mi? Çünkü Cengiz daha skor odaklı bir oyuncu.
Hı hı, evet.
İrfan Can biraz daha oyun kurma derdinde bir oyuncu. İster istemez oyun yapısını da etkileyen bir durumdan bahsediyoruz. Sence mesela e, bu denklemdeki işte böyle birkaç e, unsurun değişmesi Fenerbahçe'deki son haftalardaki düşüşü de beraberinde getirmiş olabilir mi?
Getiriyor. Fred'in ilk yokluğunda da Fenerbahçe bunu yaşadı. Fred'in aynı bu sezon içindeki ikinci sakatlık durumu, işte eksikliği.
Evet.
Fred ilkinde de aynısını yaşattı Fenerbahçe. Asıl problem onun yokluğuna karşı bir önlem alınamamış.
Evet, olması.
Yani hem Krunic transferi var, yönetim savunma Krunic'i aldı ama e, İsmail Hoca o bölgeyi doldurmak için Krunic'i mi düşündü acaba? Ya da hiç sakatlanmayacağını mı varsayıyor? <laughs> Sonuçta Galatasaray'la yarıştıkları için söylüyorum. Torreira olmadığı zaman oraya bir alternatif. Icardi olmadığı zaman mesela bir alternatif üretmeye çalıştın. Zaha'yı attın, Mertens'i attın. Ne kadar oldu olmadı ayrı. Ama Szymański'deki düşüş bayağı bir süredir geliyor. Tadic'teki düşüş bağıra bağıra geliyor. E, bir de e, mesela Batshuayi formda. Gerçekten ciddi formda. Sanki onu da biraz ya sen ne kadar formda olursan ol, benim on birim bu, sen kulübedesin dememek lazım. İsmail Hoca biraz katı bir teknik adam. Öyle ilk on bir şablonunu kurduktan sonra hep onun üstünde giden bir çalıştırıcı ama biraz da çözüldüğünüz zaman kenarda işte o zaman teknik adam meziyetleri, farklılıkları devreye giriyor. Bu final haftalarına geldikçe İsmail Hoca'nın bir iki hamleyle rakipleri de şaşırtması lazım. Karşınızda kimse şaşırmıyor artık.
Tam onu soracaktım aslında. Bugün hangi gazetedeydi hatırlamıyorum şimdi ama e, İsmail Kartal'ın farklı e, varyasyonlar denediğine dair bir haber vardı. Yani Batshuayi'yi de bir şekilde e, ilk on bire monte etmek istiyor. Hatta bu doğrultuda gerekirse savunmayı üçleyecek.
Hı hı.
Üçlü savunma oynayıp e, Dzeko ile Batshuayi'yi birlikte e, kullanacak gibi gibi birkaç farklı senaryodan e, bahsediliyordu. Sence bu mu denenmesi gereken, yoksa o kadar majör bir değişiklik değil de hani Dzeko'yu biraz dinlendirip işte Batshuayi'yi devam ettirmek gibi mi?
Hı hı. Maçların içinde bunu deniyor Fenerbahçe aslında. Yapıyor. Yani üçlü stopere, Fenerbahçe'nin ikili stopere döndüğü maçlar da var.
İki stoper. Hatta stoperin birini ileri attı. Orta sahayı biraz daha geri çekti. Tek ön liberoyu. Bunlar var. Ama İsmail Hoca bak şu yanılgıya düşmemek lazım. Ben son Kent meselesinde bunu gördüm. Herkes İsmail Hoca'ya camia içinden de bu yönde eleştiriler, baskılar gelince hoca yani Kent'i niye kullanmıyorsun? Kent iyi oyuncu. Evet iyi oyuncu da direkt kurtarıcı olarak girip o maçı kurtaracak oyuncu değildi. Son hafta siz bunu denediniz. Aa İsmail Hoca Kent'ten bile faydalandı. Bak ters tepti.
Üstüne bir de listeye et, e, eklemeyince bu sefer tartışma alevlendi.
Zaten eklenmeyecek. Ya kovmak için Kent'e her yol denediler. Oyuncu gitmedi. Oyuncunun uyuzluğu oldu Fenerbahçe'ye. Beni oynatmıyorsanız ben gitmem dedi. Ya bonservisimi verin ya da ben burada kalırım. Ne yaparsanız yapın dedi. Orada bir inatçılık devreye girdi. Her türlü zaten Fenerbahçe onu listeye yazmayacaktı. İsmail Hoca muhtemelen biraz da iyi niyetinden acaba kur, kurtarır mıyız? Hani bu oyuncudan bir fayda alır mıyız diye. Çünkü Tadic'in de tıkandığı bir bölgede. E, ama iyi niyet taşlarıyla bezenmiştir o yollar diye bir şey var ya. E, İsmail Hoca fazla iyi olmamalı. Kim kötüyse keseceksin. Tadic kötü. Kes hocam. Yani kim orada iyi oynayacaksa ya da başka Szymański mi kötü? E çek bir hafta kulübe. Çünkü Fenerbahçe'nin de kaybedecek tahammülü yok ve inanılmaz kırılgan bir taraftar var. Yılların getirdiği birikim. En ufak bir kayıpta eyvahlar olsun diye şu an halbuki yani liderin iki puan gerisindesin.
E işte şu an benzer bir tablo var.
O da bu hafta olmuş. Kadron iyi. Ara transferi belki de en iyi geçiren takımsın. Ama sezon sonuna daha çok maç varken bu kadar feveran etme, bunlar geçmişin biriktirdikleri, sırtınızdaki kambur. Fenerbahçe'nin biraz bunu atması, taraftarın pozitif anlamda maç öncesindeki coşkuyu maç sırasında yenik düştüğünüzde de sahaya yansıtmanız lazım. Yani burada da biraz da o orta sahayı o kadar boş bırakmayacaksınız. Alanya'nın o geçişlerine bu kadar da kolay izin vermeyeceksiniz. Biraz da kulübeye baktığında bak sadece oyuncular kulübeye bakmıyor. Taraftar da kulübeye bakıyor.
Tabii.